Altay tam kraliçeyi yakalayacakken teşkilat kraliçenin Albay Nazım'a ulaştığını öğrenmiştir. Ekip Altay'ı durdurmaya çalışır fakat bağlantı kopmuştur. Korkut'un öğrendiği bilgi herkes için büyük önem taşımaktadır. Onun bir sonraki amacı ise Ejder'i kraliçenin gözünden düşürerek saf dışı bırakmak ve Kate'in adımlarından haberdar olmaktır. Altay ve ekip bu konuda Korkut'a yardım edeceklerdir. Albay Nazım'a ulaşmak için Fırtına, kraliçe tarafından harekete geçerken Kurt Bey de onun hep bir adım gerisindedir. Altay öğrendikleri ipucu ile hedefe doğru ilerlemektedir.